Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, T Y T deneme kitabımızın yirmi sekiz nolu denemesini sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber çözmek istiyorum. Umarım size fayda sağlayan güzel, anlamlı bir ders videosu olacaktır. Birinci soru arkadaşlar, şimdi elimizde X, Y, Z ve T atomları varmış. Z'nin alkali metal olduğunu biliyoruz ki alkali metal neydi hatırlayalım arkadaşlar. Alkali metal demek bir A grubu demektir. bir A grubunda olan bir elementimiz var elimizde. Şimdi burada biz bunları e, hangisi kesinlikle doğrudur diye bir sorumuz var. Şimdi burada e, şimdi Z o zaman arkadaşlar bir A grubunda olunca bunun kim olmasını bekleriz? Şimdi bir A grubunu düşünelim. Kim olması lazım? E, Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı işte Rabia'nın cesedini fırlattığı gibi bir e, saçma sapan bir tekerleme var ama E, burada zaten e, biz ilk dört elementi bilelim. Bu yeterli bizim için ki bakın hidrojen zaten bir alkali metali değil. Metal değil arkadaşlar. O yüzden bunu biz sayamayız. Metal olmadığı için bunu alamayız. Bakın burada üç element için söyleyebiliriz. E, lityumun proton sayısı üçtür. Sodyum proton sayısı on birdir. Potasyumunki ise on dokuzdur diye düşünebiliriz. Şimdi burada mesela kimmiş? Z. O zaman mesela A artı üç, e, A artı iki üç olursa A'nın burada <laughs> arkadaşlar hani A artı iki eşittir üç olduğu zaman A'nın burada eksi bir olması <laughs> gerekiyor ki böyle bir ihtimalde e, yani e, yok. E, A'nın da bir olması lazım, pardon özür dilerim. A bir olabilir. E, dolayısıyla burada arkadaşlar var, bu ihtimalimiz var. Şimdi X burada arkadaşlar e, bir olabilir o zaman. Y iki olabilir. Z üç olabilir ve T de burada tabii ki dört olabilir. Peki mesela on bir olursa işte A artı iki eşittir on bir olursa A buradan o zaman dokuz olmak zorunda. İşte o zaman X burada dokuz olabilir. Y burada on olabilir. E, Z burada on bir olabilir. T burada on iki olabilir gibi böyle devam edebilir. Şimdi burada arkadaşlar bakın burası zaten bir A grubu elementleri görüyorsunuz ki bunu söyleyebiliriz. Şimdi burası e, görüyorsunuz ki hemen bir A'nın yanında iki A grubu olması gerekiyor. Bunu buradan söyleyebiliriz. Şimdi burada X zaten bakın biliyorsunuz ki hidrojen olabilir görüyorsunuz. Veya arkadaşlar e, hidrojen yerine e, burada flor da olabiliyor ki dokuz olan flor. Ki burası da arkadaşlar sekiz A grubu işte helyum veya işte neon olabiliyor. Bunları böyle düşünebiliriz. Şimdi buna göre X bir halojen mi? Evet, şimdi bakalım flor olursa halojendir. Mesela bunun altına doğru gitmiş olsak, işte mesela burası on dokuz olmuş olsa, Z on dokuz olmuş olsa, işte T yirmi olur. Evet. Y o zaman on sekiz olur. X de burada ee, görüyorsunuz ki on yedi olur. Hani bir geri gelirsek bu da halojen, bu da klordur. Ama hidrojense bir A grubu elementidir arkadaşlar. Bir halojen olamaz. Dolayısıyla biz bunu kesin olarak göremeyiz. Ama Y her zaman bakın görüyorsunuz ki bir soy gaz olmak zorunda. Hani iki olsa, on olsa, on sekiz olsa bu her zaman öyle olmak zorunda. T'nin atom çapı E, X'ten küçük müdür? Şimdi burada arkadaşlar T ile X'in kıyaslamasına baktığımız zaman atom çapını biz nasıl kıyaslıyoruz? Şimdi bir kere arkadaşlar bu yanlış bir ifade. Neden? Şimdi mesela T e, ve X'i düşündüğümüz zaman mesela X burada e, birinci periyot e, bir A grubu elementi X için söyleyelim. E, T ise baktığımızda dört ya, ikinci periyot iki A grubu elementi burada T'imiz. Dolayısıyla şimdi zaten periyot atladığımız zaman atom çapı büyür. O zaman T büyüktür X olmak zorunda. Hani karnı adam demiştik ki aşağı doğru gidersek çap büyüyordu. O yüzden bu ifade yanlış zaten. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Cevap burada e, Bursa olmalı. Evet, devam edelim bakalım. Evet, ikinci sorumuz bize e, farklı farklı maddelerin e, tepkimelerini vermişler görüyorsunuz ki. Şimdi bunların hangisi bir kimyasal tepkime örneğidir? Kimyasal tepkimede bir madde başka bir madde haline dönüşmesi gerekir. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi potasyum nitrat görüyorsunuz. Evet, burada var. Şimdi burada arkadaşlar ne yapmış? Potasyum ve nitrat. Evet, zaten biz bu katıyı, yani zaten bizim elimizde K ve nitrat iyonları olan bir tuzumuzu biz suya attığımız zaman, aqua demek suda çözünmüş halde demektir. Suya attığımız zaman suda iyonlarına ayrılışmış arkadaşlar. Burada bir e, solvatasyon, e, e, hatta hidratasyon diyoruz su varsa ortamda. E, hidratasyon olmuş. Burada arkadaşlar kimyasal bir olay söz konusu olamaz. Hani farklı bir şey yapmışız gibi ama aslında biz de katıyı atınca bu katı iyonlarına ayrışarak çözünme burada gerçekleşmiş. Yani bu olmaz. Tuzun çözünmesi fizikseldir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Peki bu ne? Arkadaşlar bakın burada sodyum suyla tepkimeye direkt girmiş ve sodyum hidroksit ve hidrojen gazına dönüşmüş. Bak bu çok önemli. Bak burada sodyum başka bir şeye dönüşmüş ki bakın sodyum mesela atarsınız suya patlar. E, bu da çok yüksek bir enerji açığa çıkardığını gösteriyor. Kimyasal bir olay olduğunu bize burada söyledi, söyle, söyler arkadaşlar. O yüzden bu bir kimyasaldır arkadaşlar. Bakın bu ne? Bu baz, magnezyum hidroksit. Bu da bir asit. İkisi tepkimeye girince tuz ve su açığa çıkmış. E, bu da tabii ki kimyasal bir tepkimedir. Hangisi örnektir diye sorduğuna göre cevap bu burada Denizli olacaktır. Evet. Aşağıda isimleri verilen bir maddeler var. Bunların atom sayılarını bize arkadaşlar e, vermiş. Hangisi verilirken hata yapılmıştır diye sormuş. Şimdi bakın biz burada tabii iyonları bilmemiz lazım. Bu bileşiklerin isimlerini biz daha önce öğretmiştik size biliyorsunuz ki. Mesela kalsiyum nitrat. Kalsiyumun yükü artı ikidir. Nitrat da şöyle bir e, iyonumuz. Bunlar çaprazlamayla oluşunca e, kalsiyum bu şekilde bir bileşiği nitratla yapar. Peki kaç atom var? Bakın burada dört atom var ama dört kere iki sekiz. Bir de kalsiyum var. Toplam dokuz tane atom var arkadaşlar ki bakın bu uygundur.
Peki hidrojen peroksit. Arkadaşlar peroksit deyince e, zaten hidrojenin yükü artı bir ama peroksit deyince iki tane oksijenin yükü eksi iki olsun. Yani bir tanesi eksi bir olsun. Çaprazlama olunca bakın ne olur? H iki O iki. Evet, burada da bakın toplam dört atom var. Tabii bunu sadeleştirmiyorsunuz. Peroksit olduğunu bilmemiz, göstermemiz için. Peroksit çünkü O iki şeklinde olmak zorundadır. O yüzden bu da doğru. Demir üç sülfat. Şimdi demir değişken yük alabilen bir elementimiz. Ee, burada mesela demir e, artı üç aldığını söylemiş. Bakın parantez üç veriyor. Sülfat da zaten şu eksi iki. Çaprazlayınca bak ne olur? F iki S O dört üç şeklinde biz bunu yazabiliriz. Bak toplam kaç atom var? iki tane demir atomu var. Evet. Görüyorsunuz bakın burada üç çarpı bir artı dörtten zaten beş atom burada var. beş kere üç on beş, iki de demir toplam on yedi atomlu. Evet, bu da uygundur. E, dikükürt trioksit. Zaten direkt arkadaşlar burada söylemişiz. iki tane kükürt var. S iki O üç. Evet. Dolayısıyla toplam burada beş tane atomumuz var. Potasyum fosfat. Şimdi potasyum e, bir A grubu elementi K. Fosfat da arkadaşlar P O dört, yükü de eksi üç olan. E, çaprazlarsak bak ne olur? E, arkadaşlar burada K üç, evet, P O dört. Peki ne olur? üç tane potasyum var. Bir tane fosfor var. üç dört tane de oksijen var. Toplam sekiz atomlu. Ama burada yedi tane demiş. O yüzden cevap da burada Edirne olmalı. Evet. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda ne var? Potasyum hidroksit kuvvetli baz, hidrojen florür ise zayıf asittir. Buna göre ne olur? Şimdi bakın, asitlerin ve bazların kuvvetlilik sıralaması vardı. Daha önce söylemiştik bunları. Ve eğer suda yüzde yüz iyonlaşabiliyorsa ki bakın potasyum hidroksit kuvvetli olduğu için bu yüzde yüz iyonlaşır. Ama bu zayıf olduğu için bu yüzde yüz iyonlaşamaz. Mesela yüzde bir olabilir, yüzde iki olabilir. Biraz derişimine de bağlı aslında bakarsanız ama yüzde yüz iyon veremiyor ortama. O yüzden bu ifade arkadaşlar ne olmaz? Ee, doğru olmaz. Yani bu ifade yanlış. Evet, potasyum hidroksitin doğru ama H F için yanlış olduğu için bunu alamayız. Peki H F'nin yirmi beş santigrat derece P H değeri. Şimdi bakın H F zaten bir asittir. Asitler hani zayıf da olsa kuvvetli de olsa fark etmez. Oda koşullarına yani yirmi beş santigrat derece P H değeri her zaman yediden ne olması lazım? Küçük olması lazım. O yüzden bu ifademiz yanlış olur arkadaşlar. Ha ne olur? İşte mesela aynı derişime bakarsak derişimler eşitken e, daha kuvvetli bir asit varsa mesela H C L'nin e, derişimiyle H F'nin derişimini eşit almış olsak H F'nin pH'i daha küçük olur. Ama sonuçta ikisi de pH'i yediden küçük olmak zorundadır asit oldukları için. Peki K F tuzu. Şimdi K F tuzu nasıl oluşuyor bakın. Ee, arkadaşlar burada mesela tepkimeyi yazdığımız zaman potasyum hidroksit ve H F. Tabii ki bu, bunlar e, nötrleşme tepkimesi verirler.
Asit ve baz tepkimesi nötrleşme tepkimesidir. Bir tane pot, bakın bir O H bir hidrojen birebir tepkimeye giriyor. E, K F artı H iki O tepkimesini oluşturuyor. Ki bakın K F burada bizim tuzumuz ve bu tuz nasıl oluşmuştur? E, kuvvetli bir baz ile zayıf bir asitten oluşmuştur. O zaman bakın buradaki olay nedir? Tabii ki bu bazik bir tuzdur. Yani tuzların da karakteri var demiştim. Hatırlarsınız. Eğer kuvvetli kuvvetli olsaydı nötrdü. E, hangisi kuvvetliyse, bir zayıfsa onun karakterini alır. O zaman K F bazik olduğu için ne yapar? Suya attığımız zaman e, bazik bir çözelti oluşur ve o zaman ne olur? E, burada arkadaşlar turnusol kağıdının renginde mavi yapacak. O yüzden hangisi yanlıştır diye sorduğuna göre biz burada C şıkkını değerlendirelim arkadaşlar. Evet, beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda ne var? Elimizde bir e, karışımlar var. Karışımları ben ayırmak istiyorum. Hangi yöntemi uygulayacağım veya hangi yöntem yanlış verilmiştir? Şimdi tozlu hava. Şimdi süzme yapabilmemiz için bir arkadaşlar akışkan olması lazım ki hava akışkandır. Gazlar akışkan olduğu için. E, toz da katıdır. E, ne yapıyor? Hava filtreleriyle e, o toz filtrede kalır. E, temiz hava e, ne yapar? Süzülür. İşte süzme yöntemi bu olur. Mesela çamurlu suyla süzeriz. Aynı mantık, su gider süzüntüden, e, çamur kalır. Mesela çelik. Çelik arkadaşlar biliyorsunuz ki nedir? Çelik bir katı katı homojen karışım. Farklı metaller vardır. Ama tabii metallerin arkadaşlar içeriği birbirinden farklı biliyorsunuz ki. O zaman biz bu metalleri ne yaparız? Ee, arkadaşlar e, ısıtırız öncelikle. E, eriyen e, önce eriyen metalimizi sıvısını diğer katıdan ayırabiliriz. Evet, bu da eriterek ayırma, alaşımları ayırma yöntemi olacaktır. Bakır ve demir parçaları. Şimdi mıknatıs neydi? Mıknatıs arkadaşlar demir, nikel ve kobalttan etkilenen bir maddedir. Hani onu bu, bu maddeler mıknatıstan etkilenir. O zaman şimdi bakır ve demir var. Evet, bakır etkilenmez, demir etkilenir. Demiri çeker, bakır kalır. O zaman bu da uygundur. Kan. Şimdi santrifüj dediğimiz şey arkadaşlar e, merkez kaç kuvvetiyle e, kan sıvısını mesela buraya koyarlar. Bir cihaz, fotokopi cihazı gibi bir cihaz arkadaşlar. Görüntü olarak bilirsiniz belki. Belki hastanelerde falan görürsünüz. Kan sıvısı kolloidal bir sıvıdır. Yani içerisinde çözünmeyen moleküller, tanecikler çok küçüktür. Bunu arkadaşlar çevirirler, çevirirler, çevirirler. E, çevrilince içine çözünemeyen katılar dibe çöker. E, dibe çök, çöktürme işlemine biz santrifüjleme diyoruz tabii ki. Bu da arkadaşlar çöktürme yöntemi, yani yoğunluk farkıyla alakalı bir şeydir. Etil alkol su. Bak bu e, homojen bir karışım. Evet doğru. Sıvı sıvı. Evet. E, homojen karışım ayırmada damıtma ama arkadaşlar burada ayrımsal damıtma kullanırız. Basit damıtmada mesela e, yine homojen olması lazım ama katı sıvı olması lazım. Mesela tuzlu su gibi olması gerekirdi. O yüzden cevap burada Edirne olmalı.
Evet, şimdi burada ne var? Elimizde bir tane e, bilgi var. Diyor ki tuzlu su kaynamaktadır. Şimdi normalde biliyorsunuz mesela şöyle bir grafik çizelim. Sıcaklık zaman grafiği olsun arkadaşlar bu. Şimdi saf su bir kere ne yapıyor? Saf su biliyorsunuz ki tam yüz santigrat derecede kaynar. Bunu söyleyebiliriz. Bu saf su için, evet. Peki arkadaşlar elimizde tuzlu su olmuş olsa bir kere yüzde kaynamaz. Ne yapar? İşte yüz bir, yüz iki, yüz üç, yani o artık içindeki neye bağlı? E, tuz miktarına bağlı. Atıyorum işte yüz beşte kaynadı diyelim. Ama kaynarken böyle gitmez, ne yapar? Kaynarken sıcaklık artmaya devam eder. Belli bir süre sonra gerçi sıcaklık sabitleniyor. Onu da söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar mesela A bölgesi, B bölgesi, C bölgesi. Bir kere A C bölgesinde madde kaynıyor. Ama burada arkadaşlar A B bölgesinde çözeltimizin doymamış olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, çözelti buharlaşarak ne yapıyor? E, doygun çözelti haline geldiğinde B C bölgesinde kaynarken sıcaklık sabit hale geliyor. Bu dolayısıyla şimdi bakın kaynama süresinde bir kere sıcaklık artar arkadaşlar. Belli bir noktaya kadar artacak. Doymamış şurası için bahsediyor zaten. Ya doygun olarak bahsetmiyor. Onu söyleyelim, bak şu bölge için bahsediyor. Peki çözelti kütlesi e, zaten buharlaşma olmaz mı? E, buharlaşma olarak çözeltinin doygunluğa doğru ulaşıyor. Yani derişimini artırmaya çalışıyor. Çözelti kütlesi bu durumda azalır. Çünkü çözelti dediğimiz şey biliyorsunuz ki çözelti kütlesi deyince neydi arkadaşlar olayımız? Çözücü artı e, çözücü artı çözünen kütlesi olmuş oluyor. E, tuz sabit ama bu azaldığı için ne olur? Çözelti kütlemiz azalır. O yüzden bu doğru. Buhar basıncı sabit arkadaşlar. Bu madde niye kaynıyor? Çünkü sahip olduğu buhar basıncını dış basıncı eşitlediği için kaynıyor. O yüzden kaynıyor. O yüzden arkadaşlar burada buhar basıncı değişmez. Çözelti derişimi de tabii ki artar. Çünkü sıvı kaybettikçe daha fazla madde çözünür e, birim hacimde ve o zaman ne olur? Çözelti derişimi de artar. O yüzden bu arkadaşlar yanlış olur. Hangisi doğrudur demiş. Cevap da burada Adana gelecek. Evet, testimizin son sorusu en seçici sorulardan birisi. E, sorulabilir. Bakın dikkat edelim burada. Çünkü iyonik bağlı bileşiklerde karakter ve arkadaşlar sağlamlık farklı şeylerdir. Burada onu vurgulamak istemişiz aslında bakarsanız. Şimdi burada arkadaşlar iyonik karakteri fazla olan. Şimdi metaller nerededir? Metaller solda ve aşağıdadır. Bakın metalik aktiflik, bak metalik aktiflik bu tarafa doğru artar. Onu söyleyelim. E, ametalik aktiflik tam tersi, yani sağa doğru ve yukarı doğru. Mesela en aktif e, metalimiz bir A grubundaki elementlerimizden fransiyumdur. En aktif ametalimiz de florürdür. O zaman buradaki oluşan bileşik en iyonik bileşiktir diyoruz. Onu söyleyelim, tamam mı? Dolayısıyla şimdi bakın sodyumla zaten burada ametalimiz tek, florun yaptığı bileşik en iyonik bileşiktir. İyonik karakteri en fazla olan o zaman sodyum florür. Diğerleri olamaz. Geçtim.
Peki burada ne var arkadaşlar? Demiş ki kaynama noktası en fazla olan. Şimdi kaynama noktasının en fazla olması demek ne demektir? Onu söyleyelim isterseniz. Kaynama noktasının en fazla olması şuna bağlı. Elektrostatik çekim kuvvetine bağlı. Elektrostatik çekim kuvveti yani arkadaşlar şuna bağlı. Eee... İyonik bağın sağlamlığına bağlı. Evet bak çok önemli. İyonik bağın sağlamlığı. Bakın karakterle aynı şey değil. Peki bu nedir? Şimdi e, bizim burada şöyle bir şeyimiz var. Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Bakın zaten bu e, mutlak değer içerisinde. Burada bir Coulomb kanunu aslında. Bir de K var da sabit sayı önemli değil. Burada bizim bir e, kuralımız var. Bu ne kadar yüksekse o kadar iyonik karakteri e, pardon özür dilerim. İyonik bağ o kadar sağlam oluyor. İyonik bağ o kadar sağlamsa K noktası, erime noktası o kadar ne oluyor? Fazla oluyor. Yani bu, buna bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar zaten D kare biliyorsunuz ki en son bakılır. Yani bu zaten çaplar. Çaplarla orantılı, e, ters orantılı. Peki burasında yükler. Yüklerin çarpımları doğru orantılı. Şimdi bizde ne var? Alüminyum florür var. Şimdi alüminyum da arkadaşlar yükümüz zaten artı üç. Değil mi? Alüminyum florür artı üç. E, florünki eksi bir. Bakın biliyorsunuz ki. Çap da var burada. Alüminyum florürde bu şekilde bir şey var. Tabii bu e, e, alüminyum florürü yazalım. Özür dilerim. Tabii bu e, mutlak değer olduğu için burası üç oluyor bakın. Yani çarpım üç oluyor. Peki magnezyum e, florürde ne oluyor? E, artı iki eksi bir çarpımı artı iki olmuş olur. Sodyum florürde de artı bir eksi bir çarpımı da bir olmuş olur. E, zaten bak burası üç, burası iki, burası bir. Yüklerin çarpımı ne kadar büyükse o zaman demek ki arkadaşlar ne oluyor? O kadar iyonik karakter, iyonik bağın sağlamlığı fazla olmuş olur. Peki eşit gelmiş olsaydı bu sefer çapa bakacaktım. Çapta hangi büyükse, çap atomların, iyonların çapı hangisi büyükse o daha dezavantaj. Yani yükle doğru orantılı, çapla mesafeyle ters orantılıdır. O yüzden burada cevabımız üç, iki, bir dediğime göre bakın zaten iki şık kalmıştı. Cevap da burada Adana gelecektir. Evet şimdi arkadaşlar bu şekilde ben çözdüm ama size tabii ki e, burada yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ve otuz üçüncü denemeler size ödevdir. Ya arkadaşlar çözelim, mutlaka çözmeye çalışalım. Çözdükçe gelişirsiniz. Ben çözüyorum ama önemli olan sizin burada başarmanız ve çözmeye çalışmanız. E, bu şekilde arkadaşlar dersimizi bitirmiş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.